Selam.
Oyun isteyin heyecanlı. Var mı?
İsmim
Küstü canım kalmaz.
Evet lan.
Yıldız yapacaklar, ben bunu izledim.
Ne yapacaklar?
Yıldız. Bi.
Selena, yüzüne ne oldu senin?
Selena, Selena gel buraya.
Bu nasıl abi ya böyle? Boş ver ya Kader, ben alıştım artık.
Oynayalım birlikte şurada.
Sen neler yapıyorsun? Ben de yeni biriyle tanıştım. Onu anlatmaya gelmiştim sana. Gerçekten mi? Nasıl biri peki? O kadar merhametli biri ki karıncayı bile incitemez. Senin adına çok sevindim. Doğru kişi bulduğuma eminim bu sefer.
Merhaba arkadaşlar.
Arayı açmayalım ama Kader yine
Bu arada merhaba, hepinize merhaba dedim mi?
Tamam aşkım.
Yorumlara yazın. Aşkım mı?
Yok efendim.
Ümit, senin ne işin var burada?
Ya şey...
Selena, siz tanışıyor musunuz? Kader.
Selena.
Kader ne Selena? Söyler misin? Kader. Abim. Ne? Abim. Nasıl abi ya böyle?
Vücudumda büyük izler taşıyorken gözlerimde erozyon var getim.
Selena.
Bu kadar.
Çocuklar koşmayın. Koşmayın diyorum. Kime diyorum ben? Ne yapacaksınız? Bir kaza çıkacak.
Selena. Selena, Selena.
Yavaş. Yavaş kap şu kapıları.
Pardon anneciğim.
Ya Ömer.
Yiyelim sonra tatlıları. Çocuklar koşmayın. Koşmayın diyorum. Kime diyorum ben? Ne yapacaksınız? Bir kaza çıkacak. Yavaş. Yavaş kap şu kapıları.
Pardon anneciğim.
Berk.
Ben ne yaptım?
Ne sırıtıyorsun?
Biraz.
Yemeği bir yiyelim sonra tatlıları da getir. Siz şimdi bunları fırında 2,5 saat mi beklettiniz? Evet. O sırada ne yaptınız? Selma Hanım ne yapıyorsunuz? Eve götüreceğim. Zaten çok çirkin olmuş. Ziyan mı olsun, kimse yemeyecek. Bu ne? Bunu mı yiyeceğim ben? Servis kaşığı o. Bu televizyonun burada ne işi var? Çok beğenmedim. Güzel olmamış. Bu ne demek? Haşa Hristiyan mıyım ben? Bu kadar saygısızlığa ben katlanamam. Betül Hanım, neden mutfağa gidiyorsunuz? Aa! Çok sinirliyim. Selma Hanım bunlar kim? Çocuklarım. Yemeği bir yiyelim sonra.
Anneler burada.
Adam söylüyor. Aa. Niye benim?
Canım istiyor.
Ya yeter, bu çocuk ne yapıyor ya? Ya sen ne yapıyorsun? Bunlar kim vermiş? Gel buraya yeter. Gel. Ya yeter. Gel buraya. Sen artık çikolata mı çalıyorsun? Çikolata mı yiyorsun? Gel buraya. Ya geç. Geç artık. Ahmet abi, Ahmet abi. Bu sefer onu kovacağım. Gel. Artık para da çalıyorsun. Kalk. Bir daha gelme bu işe. Gel.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir
Ben bunu 1000 kere gördüm.
Bin avucu beni yedi, bin avucu beni yedi. Ah dedim, yaremi, ne gidiyor boynuna gidiyor. Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Gel gel gülü gel.
Bakın şu daha iyi bence. Çünkü bu şey sağlıklı şeyler yerse boyu uzar. O abur cubur yerse şey olur. Ay ben bu şarkıyı çok seviyorum.
Ben tuvalete girince.
Okumayı biliyoruz canım.
Ama arkadaşlar bilmeyenler var belki.
Ha doğru doğru doğru. Bu yırtıksa.
Arkadaşım tuvalete girince.
Sanki askere gidiyor da birisi öyle yapıyorlar.
<laughs>
Vallahi lan.
Annem gerizekalı.
Özlemişim ya sokaklarımızı. Hatırlıyor musun? Mendil satarken zabıtalardan nasıl kaçardık abi?
Hiç unutur muyum be kardeşim? Ama buralar artık eski sokaklarımız değil. Her taraf pislik dolu.
Merhaba, su alır mısınız?
Tabii ki. Ne kadar bakayım?
5 lira abla.
Ver bakayım suyu.
Ama abla bende bozuk yok. Sizde var mı?
Bende yok valla. Sende bozuk var mı?
Bende kart var valla.
Aa, çocuk kaçtı.
Dur dur. Ben sana dedim bizim sokaklarımız eski sokaklar değil diye. Artık buralarda çocuklar bile canavar.
Bizim sokaklar değişmez abi.
Buyur abla, para üstü. Bizde yanlış olmaz abla. Biz de sokaktan geldik abla.
Bu sokağın penceresi yok. Penceresi
Özlemişim ya.
Sokağın penceresi yok deyince anne penceresiz kaldım mı geldi aklıma.
Abi saçını sıfıra vur 300K like demiş. Yapamazsın demiş.
Hı hı.
Yapamazsın dedin ve ben çok pis gaza geldim.
Ne yazmış? Dur bir okuyayım.
Bana yapamazsın demeyin. 300K like gelmeyeceğini biliyorum
Boş ver.
Ne yazıyormuş?
ama bunu da yaparım.
Ne yazmış?
Dur git.
Arkadaşlar hiç göründüğü kadar basit değil. Gerçekten çok zor kesiliyor. Bakın.
Sıfıra vur demiş herhalde.
Evet.
Kesmiyor, görüyor musunuz?
1000 like gelir demiş. 24 beğeni gelmiş.
Böyle olmayacak arkadaşlar. En iyisi böyle kesmek. Bakın. Böyle daha basit. Çok çirkin oldum lan. Bu ne? <laughs> Tipe bak. Bundan sonra şapkayla gezeceğim. Umarım dediğin like gelir. Abi saçını sıfıra vur 300K like demiş.
3
Yapamazsın demiş. Yapamazsın dedin ve ben çok pis gaza geldim. Bana yapamazsın demeyin. 300K like gelmeyeceğini biliyorum.
Yaptı
Ama en kötüsü hangisi biliyor musun? En loserları Oğulcan. Ya bir de kendini komik falan sanıyor. Çok kötü.
Çocuk sana çok yalışıyor. Nasıl dayanıyorsun tatlım? Yani senin gibi havalı bir kızın yanında. Pısırık.
Yani komik, güldürüyor beni.
Yine baksanıza.
Ben de gülüyorum yani. Takılıyoruz öylesine. Acıyorsun, doğru söyle.
Fakir falan diye herhalde.
Ay ne bileyim. Belki de öyle yani. Ama en kötü
Aha ben bunu biliyorum. Ömer seni istemez misin Ömer?
Ömer de Ömer alır beni döver.
Ömer alır beni döver.
Tersin tadı babacığım.
İsterim. Döverim dünyasına atarım.
Atarım.
Ana nasıl ağlıyor?
Bu ne? Bu ne?
Yavrusunu kaybeden at üzüntüden hüngür hüngür ağladı. Sonra dikkat çok kötü ya. Nasıl ağlıyor?
Bence o yalan be ya.
Nasıl ağlasın böyle?
Su yapıyorlardır.
Heh, doğdum şimdi, ne oldu? Ha, bu annem, bu da babam. Ha, baba merhaba.
Ben bunu gördüm.
Ha, geziyoruz arabayla. Oh, dünyayı tanıyorum. Ha, attım adım, öğrendim yürümeyi.
Birinci sınıfa gidecek.
Oh, ne oldu şimdi? Ha, nereye vardım?
Birinci sınıfa gidecek.
Ha, başladık okula.
Dur dur biliyorum.
Yol yakınken geri mi dönsek acaba? 1, 2, 3, A, B, C, D. Ha, öğrendim. Ha, girdim ergenliğe, sivilcelerim de çıktı. Ha, ne oldu şimdi? Ha, kazandım üniversiteyi. Ne oldu? Kızlar mı teklif etti? Ha, ne oldu? Festival yüzü mü gördüm? Ha, mezun olduk. Ne oldu şimdi? Ha, atacağım kepi. Oh, ha, iş buldum. Ne oldu şimdi? Sabah 9, akşam 5. Oh, beyaz yaka oldum. Ama mavi gömlek giyiyorum. Ha, evlendim. Ne oldu şimdi? Ha, bu da karım. Ha, çocuk yaptık. Ne oldu şimdi? Sabahtan akşama kadar tablet. Emekli olduk. Ne oldu şimdi? Kurtulduk mu? Bitti mi? Ha, öldüm. Ne oldu şimdi? Oh, bitti mi her şey? Ha, hazır da üşümüştüm. İyi oldu. Üzerime toprak örtü. Tabut da kaliteliymiş ha. Ne bu? Gürgen mi? Ha, geçtim köprüyü. Ha, geçiyorum. Oh, bitti mi? Oldu mu? Tamam mı her şey? Ha. Ne o? EGS mi?
Abi şarj aleti var mı?
Var.
Nereye takacağım?
Arabaya.
Tamam.
Ne yazıyor? Öz abim arabasına telefonu şarj takılmıştır.
Abi bunun şarjı bitmiyor bir de. Şarjım bir de 10 saat gidiyor. Eyvah.
Tamam geç.
Durun, sakın geçmeyin. Adam diş macununu döküyor ve içinden Harry Potter karakteri gibi bir şey çıkıyor.
Ay çok yalan bu ya.
Ama nasıl çıkıyor böyle?
Daha sonra
Nasıl
Aynen.
kendisi geliyor ve bunun
yapıyorlar?
Biz diş macunu sıkıyoruz.
içinden de kaplumbağa çıkıyor. Yok artık.
İçinden çıkması lazım
Bu gerçek mi?
Ben denedim, çıkmıyor.
değil mi?
Üşenmeden gittim sizin için aynısını aldım.
Aynen.
Siz de beni şuradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bakalım ne çıkacak. Kesiyoruz.
Yalancılar. İnşallah çıkmaz, amin. Bu abi hiç yalan söylemez.
Çıkacak.
Nerede lan bu? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Galiba kandırıldık. Yapacak bir şey yok. Durun.
O ilkokulda.
11.40.
Ben bunu da şey yaptım.
Ortaokulda.
Hocam ödev vardı. Çıkışa gel. Çıkışa gel, çıkışa sen. Hocam ya ben yapmadım. Hocam benim annem hastaydı, ben yapamadım. Geri zekalı.
3. Lisede.
Hocam ödev vardı.
Bak bunun adı hamburger. Köfte ekmektir. Ne diye acayip acayip isimler verirsiniz? Köfte ekmek bu.
Gender.
Ne var?
Dilin.
Ne var dilimde bacım? Ağam yok.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben çok sıkıldım.
Hiç yok.
Hadi eyvallah size.
Bunlara Kusura bakma Elif bacım. Hatırımdan gitmiş.